Gözün yolda, fikrin doğumda. Beklenen gün geldi, çattı kapıya. Ay yıldızlı bayrağı bağrında taşıyan yiğit çıktı, geliyor. Göğsünde imanla, kalbinde aşkla, her daim atasının yürüdüğü yolda. Nesli Türk, Oğuz boyundan bir bala, yaktı ateşi, köz köz olmuş geliyor. Türkistan kutlu toprak, soyumdan gelen yiğitler apak, Osman Batur'dan sancağı alacak, Türklüğe sevdalı yiğit çıktı, geliyor. Selçuklu, Osmanlı, Türkiye, İstersen var git biraz geriye. Hunlar, Göktürkler, Oğuzlar ile Türk'ün bahtını değiştirecek yiğit çıktı, geliyor. El almış atam Kutalmış'la Bumin'den, vatan diye can veren çeriden, devletin bekası yolundaki erden, ferman alan yiğit çıktı, geliyor. Yüreğinde yanar Turan aşkı, bir etmeli Türk yurtlarını, Şeyh Şamil'den almış duasını, hürriyet ateşini yakan yiğit çıktı, geliyor. Vatandır mezar taşım olan yurtlar, kader bütün Türklerin yollarını bağlar. Alperenler o karlı dağları elbet aşar. Kızıl börklü o yiğit hepimizi kucaklar.